Herkese merhabalar. Malum yaz aylarına girdik. Soğuk kahve nasıl yapılır? Size onun tarifini göstereceğim. 4 tatlı kaşığı granül kahvemizi ekliyoruz. Daha sonra 3 su bardağı süt. Arkadaşlar büyük kavanozda yaptığımın nedeni daha sonradan çırpacağım için. Şimdi bardaklarımı kartlarla süsleyeceğim. Şimdi arkadaşlar içine buz katacağım. Kahve 4 tane buz atacağım bardaklarımı. İlave ediyorum. Daha sonra kahvemi ilave ediyorum. Ben 2 kişilik kahve yaptığım için kahvemi ilave ettim. Arkadaşlar ben bir makinemin biraz daha köpürmesi için yapıyorum kahvemi. Daha sonra damla çikolatamı ilave ediyorum kahveme. Herkese afiyet olsun.